Annem hep böyle mi kalacak Kadir? Çok korkuyorum. Ya bir daha kendine gelmezse?
Sabırlı olacağız yavrum. Sabırlı olacağız.
Doktor bey, annemin durumu nasıl?
Kanını temizledik ama bir süre beyne oksijen gitmediği için hasar kalmış olabilir. Emin olmak için uyanmasını bekleyeceğiz.
Ne zaman iyileşir?
Bakacağız. Hayat tehlike atlattığını söyleyebilirim sadece.
Teşekkür ederim.
İyileşecek yavrum, iyileşecek. Ben de elimden geleni yapacağım, emin ol. İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim.
Yavrum gelmişken şu doktora gidip senin şu tahlillere bir bakalım. Ben iyice endişelenmeye başladım. Hadi. Hadi gel.
Oğlum benim işe gitmem lazım artık.
Gitmesen olmaz mı?
Ama geç kaldım zaten. Bir de hem işe gitmezsem nasıl para kazanacağım? Para kazanamazsam sana oyuncak alamam ki.
Çocukta yer etti bir korku Zahir. Ben Nezahat'a söyleyeyim de size ekmek arası bir şeyler yapsın. Zaza da aç aç gitti işe zaten.
Ne getireyim akşam sana?
Seni.
Oğlum ben zaten geleceğim. Bir de yanımda şey mi getirsem acaba? Hani bu içinden oyuncak çıkan yumurtalar var ya. Onlardan getireyim mi?
Olur, iki tane isterim.
2 tane. 3 tane olsun, bir tane öpücük alırım. Bir de öperim. Bir de sarılırız. Oh tamam. Anlaştık.
Test sonuçlarınız çıktı. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor.
Çok şükür.
Ama bir MR isteyeceğim sizden.
Neden? Endişelendiğiniz bir şey mi var?
Baş dönmesi ve baygınlık. Bu belirtiler olduğunda beyne bir bakalım isteriz. Endişe etmeyin.
Peki siz nasıl diyorsanız.
Doktor bey çok acil değilse sonra yapsak. Yani annem bu durumdayken...
Hayatım, konuştuk bunları. Lütfen.
Tamam.